Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Malum kış aylarına giriyoruz. Sizlere kombi ve petekler hakkında bazı püf noktalardan bahsedeceğim. Bu arada ben evinizin ücretsiz teknisyeni Nurullah Zengin. Ee, yanında bir adet e, kombim var. Kombi ve peteklerde, burada bir adet peteğim var. Kombi ve peteklerde kışa girmeden kendimiz evimizde eğer kombi ve petek temizliği yaptırmayacaksak böyle bakımlara e, bazı kişilerin e, bütçesi yetmiyor. Yani bu sene de kombi bakımı veya petek bakımı yaptırmayalım e, gibi bozulmadığı sürece yaptırmayanlar da var. Ama siz kendiniz e, ne yapabilirsiniz? Kışa girmeden nasıl bir e, kombi ile alakalı ayar veya peteklerle alakalı bir ayar yapabilirsiniz? Mesela e, peteklerde hava alma. Tüm peteklerin havasını nasıl alabilirsiniz? En verimli hava alma yöntemi ve kombinizde e, yapmanız gereken ayarlar veya temizlemeniz gereken, sizin yapabileceğiniz, temizlemeniz gereken bazı noktalar var. Her sene kışa girmeden bunu yaparsanız e, evinizde biraz daha rahat ısınırsınız. Hani en azından hiç bakımsız olmaz. Siz kendiniz e, kendi ellerinizle yapmış olursunuz. Şimdi ilk başta arkadaşlar kombimizde bulunan bir adet tesisat filtremiz var. Her kışa girmeden bir kere tesisat filtremizi temizleyelim. Şimdi hep birlikte tesisat filtremize bakacağız. Eğer ki aşırı derecede çok kirliyse birazdan onu göstereyim. Petek temizliği yaptırmanız gerekiyor. Hani petek temizliğinin yapılması lazım mı değil mi buradan da anlıyoruz. Tesisat filtremiz var kombinin altında. Birebir şimdi hep birlikte o tesisat filtresini sökelim. Daha sonra diğer adımlara hep birlikte geçelim. Değerli takipçiler, şimdi kombimize yaklaşıyoruz. Kombimizin altında bulunan dört tane vanamız var. Bakın. bir, iki, üç, dört. Burada bir adet tesisat filtremiz var. Bir adet de burada e, te, su basma tesisat filtremiz, yani temiz su filtresi. E, burası genelde dolmaz. Burası kombi bakımından kombi bakımına yapılsa olur. E, yaklaşık iki üç yılda bir kombi bakımı yaptırırsanız çok iyi olur. Kombi bakımının da her sene yapılmasına ben karşıyım. Boşuna para masrafı, yani tasarruf için her yıl kombi bakımı yaptırmayın değerli takipçiler. Ama her yıl kendiniz şu filtreyi temizlemeniz gerekiyor. Bunu temizlememiz için ne yapmamız lazım? Bakın şurada bulunan e, tesisat filtrelerimizi kapatacağız. Ama öncelikle kombimizin sigortasını buradan indirmemiz lazım. Biz direkt kapatalım kombimizi.
Evet, off konumuna getirdik kombimizi. Ve daha sonra burada bulunan tesisat filtrelerimizi, e, musluklarımızı kapatıyoruz. Petek musluklarımızı. Bakın bizimki biraz e, zor kapandı. Evet, e, bunları aç-, kapattık biz. E, biz şunu zaten günüsü kullandığımız için kapatıyoruz. Bu da açık kalsın, önemli değil. Ama büyük borulardaki şu iki büyük borunun e, vanalarını kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şuraya bir tane kova yardımıyla, bakın leğen yardımıyla buradaki tesisat filtremizi kurbağacığımıza sökeceğiz. Evet, buradaki tesisat filtremizi çekiyoruz, söküyoruz. Bakın buradan biraz bir basınç çıkacak arkadaşlar. Yaklaşık kombimizin barı e, şu an bir buçuk seviyelerinde. Siz eğer ki kombinizin e, içerisindeki e, suyu boşaltmak istiyorsanız şu şekilde bir yöntem daha göstereceğim sizlere. Mesela şurayı açtığımız zaman buradan su geliyor. Ee, bunun gelmemesi için, rahatça temizleyebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Kombimizde bulunan şu vanayı açacağız. Burayı kapatacağız ve çeşmeden suyu geri basacağız değerli takipçiler. Şimdi arkadaşlar bunları açıyoruz. Soğuk suyumuzu kapatıyoruz. Petekleri kapattık. Bakın petekleri kapattık. Sadece e, kırmızı sıcak su vanamız açık. Suyu da kapatıyoruz. Buradan tahliye musluğumuzu, bakın şurada bir tahliye musluğumuz var. Bunu su veriyormuş gibi, hani kombiye su basıyoruz ya, su veriyormuş gibi geri açıyoruz. İlk önce çeşmeyi bir açalım. Şöyle çeşmemizi bir açalım. Bakın su gelmiyor şu an. Çünkü sıcak suyumuz kapalı. Kombiye geçelim hemen. Buradan hemen tahliye musluğumu açtım. Bakın çeşmeden suyumuz akmaya başladı. Kombinin içindeki su çeşmeden akıyor şu an. Evet, bir süre bekleyeceğiz kombimizin yanında. Komple vanayı açarak çeşmemizde su boşalacak. Yani kombimizin, kombimizin içindeki suyu çeşmeden vereceğiz ama tesisat filtrelerinin kapalı olduğuna dikkat edin. Kesinlikle şu tesisat filtreleri kapalı olsun ve şurası kapalı olsun. Sadece bu açık olacak. Biz genelde şuradan suyu basarız. Ama bu kapalı olduğu için suyu buradan geri boşaltıyoruz bu sefer. Evet, ee, içerisinde suyumuz da boşaldı. Buradan nasıl temizlik yapacağımızı göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, rahatça burayı açabiliriz. Çeşmemiz açıkken bakın buradan ne kadar şey gelecek, pislik gelecek, hep birlikte görelim. Şöyle kovayı tutabilir misiniz? Azıcık daha yukarıya, biraz daha yukarı, tam aynen. Bakın kombin içindeki tüm pislikler buradan akacak şimdi. Çamur halinde, bakın nasıl oldu. Burayı bu şekilde çıkarıp temizliyoruz değerli takipçiler.
Ve şunu şimdi hep birlikte yıkayalım. Arkadaşlar şimdi e, burada yani açmıştık ya, şunu kapatmıştık. Şimdi tesisatın çıkışını kapatıyoruz. Şu şekilde girişi asarak su basıyoruz içerisine. Yani şuradaki tesisat musluğumuz hala açıktı. Kombiye su basma musluğumuz. Bu hala açık. Buradan kısık kısık veriyoruz ki bakın içindeki çamurlar nasıl çıkacak değerli takipçiler. Bakın görüyorsunuz çamur, çamurlaşmalar nasıl çıkıyor içerisinden. Tüm kombinin içindeki pislikleri bakın bu şekilde dışarıya basabilirsiniz. Bakın şu an biz bastık içerisindeki suyu. Şu şekilde temizlendiğini görüyoruz. Aynen şu an hep birlikte bir bakalım şöyle. Bakın kombinimizin içerisinden çıkan kir, daha bu tesisat bir kış kullanıldı. Kendimiz döşedik. Biz, ben kendim döşedim şahsen. Ee, bir kış kullandık tesisatı. Bakın içerisinde bulunan suya nasıl çamur akıyor içerisinden. Sizin kombinizde bu sene her sene bu şekilde temizlerseniz kombiniz kolay kolay bozulmaz değerli takipçiler. Daha randımanlı ısınır. Ve e, şimdi burayı kapatalım. Temizliği yapıp tekrardan filtreyi kapatalım. Peteklerde yapmamız gereken bir ince ayar var. Hava alacağız. Ee, en basit, en güzel hava alma yöntemini de size göstereceğim. Bu ayarı yaptığınız zaman hani kombi petek temizliği yaptırmayacağınız zamanlarda bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi filtrelerimizi yıkıyoruz. Arkadaşlar sizin bu filtre eğer ki şu içerisi bakın böyle gözükecek. Eğer ki sizin bu doluysa, komple dolu olan yerler var. İçerisi full çamur çakılı. Eğer ki o şekilde tesisatlar varsa, sizde o şekilde ise kesinlikle petek temizleyen birisini çağırıp kalorifer peteklerini temizlettirin. E, peteklerinizi temizlettirin. E, bir sonraki videoda, bir sonraki hafta mesela size en iyi petek temizliği nasıl yapılmalı, nasıl yapılır bunu da göstereceğim. Petek temizliği yaptırmadan da videomu izleyerek e, nasıl yaptıklarına bakarak tarif de edebilirsiniz bizzat kendiniz. Bu filtremizi temizleyip şimdi tesisata takacağız. Arkadaşlar şimdi tesisatımızı hemen filtreyi kapattık. Hızlıca kapatıyoruz. Bunu sıkıyoruz. Evet. Sıkıca sıktım. Tamamdır. Burayı güzelce kapatmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar e, tekrardan kombimizin vanalarını geriye açıyoruz. Bakın vanaları geriye açıyoruz. Sonra buradaki musluğumuzu tekrar kapatalım. Sisteme su vereceğiz çünkü. Biraz açık kalsın.
Evet, şu an biraz su verdim. Hemen barımıza bakalım. Evet arkadaşlar, biz hemen e, tesisatımızın tüm hepsini açtık. Kombimize de suyu bastık. bir nokta dokuz bara getirdik. Kombimize yapacağımız işlem bitti. İçerisini boşalttığımız zaman içerisinde oluşan bir hava var. Onu da tüm petekleri kapatarak kombimiz çalışıyorken ısıtmayı yükseltin mesela. Isıtma ayarını açın. Ee, mesela termostatınızı yirmi beşe getirin. Örneğin hava yirmi bir derece ise yirmi beşe getirin. Tüm petekleri kapatın. Bir tane peteğiniz açık kalsın. O da bu mesela. Bu açıkken bunu ısıtmaya çalışırken buradan hava alacağız. Ee, havayı da şöyle bir anahtarımızla alacağız. Yani en uygun en uygun hava alma yöntemi değerli takipçiler, e, şöyle bir anahtarla kombimiz çalışırken sadece bu peteği açmak. Bunu aldık. Bunu kapatıyoruz. Diğer odadaki peteğimize geçiyoruz. Diğer odadaki peteği de e, açıyoruz. Diğerleri kapalı ama sadece bir tane petek açık kalacak. Onu da e, buradaki e, peteğimizi, yani kombimiz ısıtmadayken hemen bir tane leğen alalım. Şöyle leğen tutuyoruz. Bakın buraya atmaya başladı. Bizimki fışkırıyor. Yani demek ki bizim peteklerimizde hava yok. Hani siz kışa girmeden peteklerin hepsini şöyle bir anahtarla tek tek gezerek e, havasını alarak daha verimli ısınabilirsiniz. Kombimize de yaptığımız bakımı, bakım değil ama tesisat filtresi temizliği ve içerisinde oluşan tortuları e, bu şekilde temizleyebilirsiniz değerli takipçiler. Hani sizler için kısa bir içerik çekmek istedim ama yine de uzadı. Hani ben her yıl e, kombi petek temizliğimi yaptırmasam da kesinlikle tüm peteklerimin havasını alıyorum. Yani hava alma yöntemim de bu şekilde çok e, verimliyim. Benim bir üst dairemde bulunan atıyorum iki buçuk üç bin lira öderken ben bin lira doğalgaz faturası ödüyorum değerli takipçiler. Çok da sıcak oluyor evim. E, montalama olduğu için de olabilir ama biz genelde e, diğer komşulara nazaran biraz daha az fatura ödüyoruz ve ben kendim birebir tesisat filtresi ve petekleri e, bakımını yapıyorum. Petek temizliği de yapıyoruz. Haftaya da bu evimizin petek temizliğini yapacağız. Onun videosunu da çekerek sizlerle paylaşacağım. Eğer ki biraz önce söktüğümüz tesisatta filtre sizin e, dediğim gibi içerisi doluysa, çamursa tesisat filtre, e, tesisat temizliği yaptırmanız gerekiyor değerli takipçiler. E, petek temizliklerini yaptırarak güzelce rahatlıkla ısınabilirsiniz. Ama burada bulunan e, peteklerimizin havasını alırken tek tek alırsanız çok iyi olur. Hepsi açıkken birindeki hava diğerine gidebiliyor. E, bu şekilde hani içiniz rahat etmesi için, hiçbirinde hava olmaması için E, kombiniz sıcak konumunda çalışırken bu peteği ısıtır. Isıtırken hava daha çabuk dışarıya çıkar. E, içerisindeki havayı rahatlıkla almış olursunuz. Ve her seferinde de kombiden e, su basın. Su bastıkça e, daha da verimli olacaktır. E, benim söyleyeceklerim bu kadar değerli takipçiler. E, sizlere kısa bir video çekeyim dedim ama bu da çok uzadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. E, katıl butonu ve teşekkürler butonuna tıklayıp e, bizlere destek olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.